MÜJGAN teyze kapısına gelip oğlunun arkadaşıyım diyen dolandırıcıya beş bin lirasını kaptırmıştı. doksan yaşındaki kadının Galatasaray taraftarının Baba Raşit lakabıyla andığı eski milli futbolcu Raşit Çetiner'in annesi olduğu ortaya çıktı.
Başında şapkası, gözlüğü, ağzına aklıma kötülük gelmedi. Kolonya döktüm. Kahve içer misin oğlum dedim. Ama kızım biz böyle alıştık.
Yaşlı kadını tuzağına düşürüp beş bin lirasını almıştı. O dolandırıcının kandırdığı MÜJGAN teyze efsane futbolcu Raşit Çetiner'in annesi çıktı.
Bir şeye sevindiğim var ki canıma bir şey yapmadı.
doksan yaşındaki Müjgan Çetiner'in kapısı çaldı. Kapıyı açtığında gelen kişi oğlunun Raşit'in arkadaşıyım dedi.
O sahte arkadaş belli ki kandırdığı yaşlı kadının futbolcu Raşit Çetiner'in annesi olduğunu bile bilmiyordu.
O kadar saf davrandım ki Raşit deyince akan sular durdu. İşi vardı, yetmemiş parası, on bin lira para istiyor dedi. Ha, on bin liram yok oğlum dedim. Ama beş milyon dört yüz bin lira vereyim ben sana. Çıkardım verdim, hatta dört yüzü bana geri verdi.
Dolandırıcı ve işbirlikçisi Raşit Çetiner'in sesini de taklit etti. Yaşlı kadın başına geleni dakikalar sonra oğlunu arayınca anladı.
Anne ne yaptın öyle dedi. E ama dedim seni aradım dedim. Seninle konuştum, sen ver dedin. Anne ben konuşsam önce seni ararım. Seni dolandırmışlar dedi.
MÜJGAN teyze bu yaşta kandırıldığı için kırgın. Polis ise o dolandırıcının peşinde.
Tamam yavrum.